Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda Atlas var omzumda. Yanımda da Halim var. Şuradan online'dan girelim hemen. Atlas da biraz hasta olduğu için kulağımı patlatıyor şu an. Atlas'cığım sessiz ol. Gel. Şimdi
Dur bekle, sesi kapatayım ben.
evet, susar mısın Atlas? Atlas susar mısın?
Susmayacağım, susmayacağım. Benim değil mi? Susmayacağım.
Evet kankacığım, sen buna gel. Public dedim. Gelebilirsin şu an. Burada zaten 0 kişi var. Host benim. Evet arkadaşlar, hostluk açtım şimdilik. Geliyorlar zaten hemen. Cici kuşun da aşkım filan diyor yani. Güzel bir kuş.
İsmimizi koymamışız. Hemen Kopsa 61'i koyuyoruz ve giriyoruz.
Hadi oğlum geliyorlar.
Geldim. Geldim kardeşim. Kardeşim niye girmiyor? Kodda bir sıkıntı mı? Ha geldim geldim.
Geldin. Evet arkadaşlar, kırmızı gördüğünüz Kopsi 61. Şimdi hadi üstünü değiştir.
Bunu mu alsam acaba?
Değiştir üstünü.
Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bunu aldım.
Atlas'cığım çok bağırıyorsun kuşum.
Abi. Şunu seçeyim.
Evet, kafasına hacker şeyi aldı Halim. Halim şu skinini de değiştir.
Değiştiriyorum.
Ben olsam sana şöyle bir göstereyim mi?
Olur.
Bak.
Ben gayet güzelim. Ben kendimi sevdim. Gel buraya robotçuk. Robotçuğum gelsene.
Oğlum niye açılmıyor bu? Hiç kimse gelmiyor.
Gelin lan gelin. Gelene beleş baklava yapsan gelirler mi?
Evet arkadaşlar, gelince herkes gelirse bir sürü kişi. 2 dakikada durduruyoruz şimdi burada videomuzu.
Yani sıkılmayın.
10 kişi
Amaç o.
10 kişi gelince şey açarım ben videoyu.
9-10.
Hadi şimdilik durduruyorum ben. Zaten size 2 saniyeymiş gibi. Evet arkadaşlar, uzun süre uğraş sonucunda en sonunda 9 kişi bile olabilirdik. Olduk yani. Halim impostor mısın acaba? Olma ihtimalim var mı acaba?
Benim de olma ihtimalim var mı acaba?
Oğlum herkes çıktı. Vay, gördünüz şu an. Görüyorsunuz imposterları.
Abi bu ne?
Kopsi 61'i görüyorsunuz.
Ben oyundan çıktım. Başka bir odaya girelim oğlum.
Neyse, başka bir odada görüşürüz. 2 dakikada durduruyorum.
Oğlum hep durdurduk lan.
Kopsi Pardon. Papi oyunda abi. Seni seviyorum. İyi videolarım var. Çok güzeller. Şarkın da çok güzel.
At kapı.
At kafası abi. Seni de çok seviyoruz. Ayıp et.
Efekan yap.
Evet arkadaşlar. Uzun süreli uğraş yaptık ve 9 kişiye geldik. Ben host olduğum için hemen start'a bastım. Girdik.
İnce ince Yasemin de güzel.
Görüyorsunuz işte.
Hemen başlayalım.
Hadi gelin geçelim, görevlerimizi yapalım.
Bu arada Corpse 61 benim. Ali U'da Kerem. Zaten biliyorsunuz Kerem'i.
Evet. Sus cici kuşum. Sus. Yaramaz kuş. Sus. Sus.
Çikolata yok sana. Çikolata yok sana.
Sus cici kuş. Evet arkadaşlar, limon ay Atlas susmuyor. Bunu da neden söylediysem. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tuvalete gidiyoruz. Anladınız siz.
Hı hı. Bugün tuvaletimi göstereceğim. Tuvalet yapacağım.
Yanlış odaya giriyorum galiba ama burada görevim var diyor bana. Siz ana ne ya? Ne ya ne ya?
Hop.
Yok bir şey.
Oğlum be. Ben de. Lan yürü git lan. Impostor sensin.
Gel gel, ne oldu? Ben değilim.
Impostor sensin. Korkuyorum ben burada herkesten korkarım.
Evet arkadaşlar, nasıl öldürdüğümü gördünüz halimi.
Öldürmedin ki.
Geberttim, görmedin mi?
Ne? Ben de defeat yazıyor.
Öldün. Tamam öldün işte, kaybettin. Evet şu an anlamaya çalışıyor halim.
Bir dakika. Biz 3 kişi değildik ki.
Biliyorum bir sürü kişiydik. Şimdi geldiler. Yine.
Niye çıktılar?
Aa, elimi ısırdı Atlas. Tövbe estağfurullah, şunu banlıyorum ben ya. İsmine tüküreyim ben senin.
Yürü git. Yürü git.
Ban diyorum. Ha, banladım. Az kaldı seni de banlıyordum ha. <laughs> Atlas da sinirleniyor bak.
Sana kopya 61'lik yaparım. Sana 61'lik yaparım oğlum.
Kaka yapmadın değil mi bana?
Sen Trabzon, sen rezillik Ümraniye Spor yaparım.
Arkadaşlar sakın köpek kedi almayın. Kuş alın. Kuş çok rahat böyle. Bakımı da güzel böyle. Çok eğlenceli oluyor.
Ama ben
Bir de kolunuza konuyor böyle. Sizin kolunuza giriyor.
evlenince belki çocuklar ya kedi, çocuklarım olursa ya kedi, ya köpek ya kuş, ya hangisini isterlerse onu alırım.
Ben papağan alacağım vallahi, papağan.
Papağan da güzel.
Ama Atlas'ı da çok seviyorum ben. İnşallah bir 15 yıl yaşar diyeceğim.
Ezber çime. Oğlum o ezber çime lan bır.
Cici kuşum sessiz ol.
Seni başka bir odaya mı alsaydık? Seni başka bir odaya mı alsaydık ya? Bak hemen sustu.
Sinirlendi. Sus. Sus yoksa başka oda.
Çikolata yok sana, çikolata yok sana.
Sus sus da sus da sus sus.
Evet arkadaşlar. Biz başlayınca açarız videoyu.
Aa,
Bay bay. Şimdi evet arkadaşlar başlattık videoyu.
bu sefer 10 olmuş.
Videoyu da başlattık şimdi.
10 kişi.
Arkadaşlar ben şüphelendiğim kişiyi söylüyorum. Neyse oğlum ben senden bu sefer şüphelenmiyorum. Gel.
Gel bak beni öldürürsün. Beni öldürürüm oğlum.
Oğlum ben olsam sence arda arda iki kere olabilir miyim?
Arkadaştaki
Gelsene.
geliyor mu?
Aha.
Oğlum
Işığı kesti. Sen ve ben değilim. O kesin oldu şimdi.
hangi şerefsiz yaptı lan?
Geç şuraya Atlas.
Ben oyun oynayacağım.
Gel. Ha orada şey var. Görevlerini yap ki test complete'i tamamlayalım. Kazanalım oyunu.
Oyun oynuyorum ben, oyun oynuyorum.
Kardeşim o test complete görev.
Göreyim mi? Ben o motorları karıştırıyorum.
Kesin bak. Sana öldürülürsen ya da öldürürsen, yani öldürülürsen söyle bana kim öldürdü.
Brokoli falan var.
Bak. Oğlum nasıl tahmin ettim ama bak. Burak JD kesin beni öldürür dedim. Öldürmedi ama oymuş. Hemen bitti neden?
Bir dakika, neden defeat oluyor? Neden defeat oldu? Neden biz yenildik? Bizi şey yapmadılar ki. Hepimizi öldürmediler ki. Ne yaptılar?
Ben de biz kazandık. Hayır oğlum onlar kaybedenleri gösteriyordu.
Ne?
Yani başkalarını gösteriyordu defeat olarak. Bir de hani biliyordun sen oyunu?
Oğlum ben hileli mi oynadım?
Oğlum hileli de sadece kıyafet geliyor.
Ya bırak benim dizimde dursun ya.
Tamam.
Bırak ya. Bırak diyorum.
Tamam sus. Evet. Çok tatlı Atlas'ımız. Evet niye başlatmıyoruz derseniz çünkü 7 kişiyiz. Biz hep 9'da başlatıyoruz. Zaten yarısı çıkıyor o yüzden. Birisini banlayalım mı ya?
Yok banlama, 8 kişiye ulaştık, banlama.
Çok canım çekiyor. Şu
Tamam başlat, 10 kişiyiz, başlat. Çikolata yok sana, çikolata yok sana.
banladım birisini.
Tamam.
Start diyelim. Çok canım çekti banlamak.
Videoyu durdur anne.
Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim biz. Şimdilik buraya kadar olsun. Sonraki videomuzda görüşürüz. Kaç dakika olmuş? Zaten süremizi aşmışız zaten. Gelmişiz süremizi. 10 dakikalık videolar çekiyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Lan sen şeyden çıktım oyundan. <laughs> Pardon.